Size bir hikaye anlatacağım ama bu hikaye gerçek bir hikaye. Ama sonuna kadar sabırla beklerseniz sonunda umut verici birkaç cümle söyleyebilirim. Yaklaşan kasırga son çıkan kitabım. Ben bu kitabı yazmaya başladığımda niyetim şuydu. Oturayım, son 20 yılda neler oldu? Her bir olayı kendi bütünlüğü içerisinde arka planını. Mesela 2002'de ne oldu? 2005'te ne oldu? 2007'de ne oldu? 2008'de ne oldu? 2010'da ne oldu diye benim kendi şahit olduğum yani toplumun bilmediği olayların biraz daha arka planını da yazarak liderlerle yaptığım görüşmeler, siyasetçilerle, kulislerde konuşulanlar, ispat edemediği bildiğimiz ama ispat edemediğimiz için ekranlarda söyleyemediğimiz bilgileri toplayarak son 20 yılın ve şu soruya cevap vereyim. Nasıl oldu da ülkemiz elimizden kaydı gitti? Ne oldu? Niye durduramadık? Milyonlarca insan direnmesine rağmen bir sürü muhalefet aydınlar, yazarlar, gazeteciler, siyasetçiler 20 yıldır uğraşmasına rağmen niçin bu gidişatı durduramadık sorusuna kendimce bir cevap verme çabasındaydım. Fakat kitabı yazdım, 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 yazdım. Sonuna doğru gelince o her bir olay parça parça yazdığım olay bir anda birleşti ve ortaya ilginç bir resim çıktı. Benim de farkında olmadığım bir resim ki ben mesleki olarak bir yazar, gazeteci her şeyi çok günlük takip ediyorum. Siyasetçilerin ekran önünde konuştuklarını, arkada konuştuklarını, kulislerde neler olduğunu bilmeme rağmen farkında olmadığım ya da dikkatimi çekmeyen bir resim çıktı ortaya. Bunu çok samimi olarak söylüyorum. O resmi gördükten sonra 15 gün uyumadığımı biliyorum. Kitabın sonuna geldim, resmi fark ettiğimde kapattım, baskıya da vermedim. Ankara'ya gittim. İsmini vermeyeyim. Muhalefet liderleriyle Devlette üst düzey yapmış, görev yapmış, çok önemli insanlarla bakanlık yapmış, başbakanlık yapmış, dışişleri bakanlığı yapmış, Anayasa Mahkemesi başkanlığı yapmışlar. O kadar çok insanla konuştum ki ve onlara şöyle dedim. Ya ben bir kitap yazıyordum. Kitabı yazarken ortaya bir resim çıktı. Anlatacağım birazdan onu size. Ne diyorsunuz? Hepsi bana dediler ki doğru resim. Nasıl yani dedim? Dediler ki doğru. O zaman niye bir şey yapmıyoruz dedim? Yapamıyoruz dediler. Ya dedim ki nasıl olabilir? Nasıl olabilir biz bu gidişatı durduramayız? Nasıl olabilir biz bu oyunu bozamayız? Nasıl olabilir herkes aynı anda bu oyunun bir aktörüne dönüşebilir? Kitabı yazarken bir şey fark ettim. Ben de oyuncuymuşum zaten. Ya ben de biraz önce biraz sonra anlatacağım. O hikayenin, filmin, senaryonun ben de oyuncusuymuşum. Benim görevim de şuymuş. Ekranlarda sert konuşuyor, bayağı eleştiriler yapıyor. Filme gerçeklik duygusu katıyormuşum. Benim görevim de oymuş. Bak adam konuşuyor, eleştiriyor itiraz ediyor ama öbür taraftan nasıl olsa engelleyecek konuşmalarımla, yazılarımla engelleyecek bir etki uyandıramadığım için demek ki dokunmuyormuşlar son üç aya kadar. Şimdi anlatayım ne, ne, ne gördüm kitapta, kitabı yazarken karşıma ne çıktı? Şimdi biraz geriye gideyim size. 28 Şubat olduğunda ben muhafazakar mahalleydeydim de, de, o zaman. Dindar kesimler neler konuşuluyordu, neler tartışılıyordu çok iyi biliyordum. 28 Şubat olduğunda muhafazakar kesim kendi içinde evlerde, kahvelerde şöyle bir tartışmaya başladılar. Ya artık bizim bu din üzerinden siyaseti bırakmamız lazım. Bizim artık Atatürk'le, cumhuriyetle barışmamız lazım. Bu dindarlığı malzeme yapan siyaset bizi bir yere götürmüyor. Bundan kurtulmamız lazım. Atatürk'le evet Atatürkçülük yapanlar bize haksızlıklar yapıyorlar ama Atatürk'le barışarak bu işi çözebiliriz. Cumhuriyetle barışarak diye bir tartışmalar yapılıyordu. Erbakan korkunç eleştiriliyordu içeride. Ya işte bak rezil ettin iktidarı. Orada 6 ay bile kalamadın. Tartışmaları vardı. Yani mahallede bu sadece Türkiye'ye ait bir tartışma da değildi. Hayatla dinin arasında bir çatışma çıktı. Yani ne demek? Hayat dünya değişiyor, teknoloji değişiyor, hayat değişiyor, yaşam şartları değişiyor. Fakat din uyumaz hale geldi. Mesela din faiz haram diyor. Ama ticaret yapıyorsanız bankayla çalışmadan ticaret yapamıyorsunuz. İşte kadınlarla şöyle ilişki kuracaksınız diyor, bak hayat başka bir hale döndürdü. Ya da işte kadınlar 90 kilometreye yalnız başına gitmesin diye vaaz ediyor din. Yani 90 kilometre dediğiniz buradan muhtemelen Bursa bile değil. Nasıl bugün bir kadına sen Bursa'ya gitme diyeceksiniz? Dinle hayat arasındaki çatışma doğası gereği dindarları bir dönüşüme zorluyordu. O dönüşümün sonucunda, yani o de değişim dönüşümün sonucunda AK Parti kuruldu. AK Parti daha çok muhafazakar kesimdeki o yüzden de dikkat ediyorsanız hatırlıyorsanız AK Parti kurulurken ilk cümlesi şuydu. Biz değiştik. Biz artık dinci değil, muhafazakar bir partiyiz. Gömleği de çıkardık. Laiklikle sorunumuz yok, cumhuriyetle sorunumuz yok ve Avrupa Birliği. Şimdi AK Parti kurulurken AK Parti'nin kadrolarının önemli bir kısmı bu dediğim yeniliği savunanlardan oluşuyordu. Fakat içlerinde etkin pozisyonda olan bir kişi vardı ki o hala eski benim ona Akit Gazetesi çizgisi dediğim kitapta o çizgiyi temsil ediyordu hem karakter olarak hem de kişilik olarak. Geriye kalanlar daha çok ya değişelim, barışalım, uzlaşalım, kimseyi ayrış, ayrıştırmayalım, Avrupa Birliği'ne girelim, demokrasiyle barışalım diyenler çoğunluktaydı ama bir kişi vardı ki o hala yok arkadaş İnanmıyorum ama sizin dediğinizi deneyelim diyen bir kafaydı. O kişi kimdi? Tayyip Erdoğan. Şimdi bakın. Parti kuruldu. Tayyip Erdoğan siyaset yasaklı. Partinin başında o zaman Abdullah Gül var. Cumhuriyet yani devlette olabilecek bir şey değil. Bütün devlet bir araya geldi. Hatırlıyorsanız Deniz Baykal'ın liderliğinde Tayyip Erdoğan'ın yasağını kaldırmamız lazım. Tamam, niye kaldırıyoruz? Dediler ki demokrasiye aykırı. Çünkü bir el karar vermiş. Şimdi bana soracaksınız o el kim? Anlatacağım en sonunda. Bir el, bir akıl karar vermiş. Demiş ki Türkiye'yi Orta Doğu ülkesi yapacağız. O gün karar verilmiş, bugün değil. O gün karar vermişler Türkiye'yi bir Orta Doğu ülkesine dönüştüreceğiz. Ne demek Orta Doğu ülkesi? Ekonomik olarak çökmüş, yoksullaşmış, inanç, mezhep, kimlik ayrımına doğru gitmiş, siyaset sadece inanç, mezhep, kimlik üzerinden sürdürülen, yukarıda şatafatın olduğu, aşağıda yoksulluğun olduğu, kurumların olmadığı, yargının olmadığı, tek adam rejiminin olduğu bir ülke. O ülke yıkılıyor zaten. Lübnan oluyor, Suriye oluyor, Irak oluyor. 2002'de karar vermişler. Demişler ki burayı Orta Doğu ülkesine dönüştürmemiz lazım. Ama bunun için bu AK Parti'nin içindeki adamın işin başına geçmesi lazım. Tayyip Erdoğan'ın siyaset yasağı normalde parti kurmasını da kapsıyormuş. Nereden biliyorum bunu? kitabı yazdıktan sonra Ankara'ya gittim. Anayasa Eski Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıca'la sohbet etmek üzere. Sana çok enteresan bir bilgi vereyim. Senin dediğini doğrular dedi. Nedir o dedim? Aslında dedi Tayyip Erdoğan'ın parti kurması da yasaktı. Fakat biz Anayasa Mahkemesi olarak bunun yasak olduğunu karar verdik ama biz o kararı 3 yıl boyunca çekmecede tuttuk. Dışarı açıklamamıza müsaade etmediler. Sonra bir el devreye giriyor orduyu ikna ediyor. YSK'yı ikna ediyor. Deniz Baykal'ı ikna ediyor ve el birliğiyle Tayyip Erdoğan'ın yasağını amaç ne? Tayyip Erdoğan bir an önce işin başına geçsin ki kendi kişiliğinden, kendi yapısından, inanç anlayışından gelen o kaba, anlayışsız hani sorunlu din anlayışını belirgin hale getirsin. Ayrımcı, ötekileştiren siir seçimlerini devlet bütün devletin kararıyla YSK, Anayasa Mahkemesi, Anamali Efet, Beraber toplanıyorlar, sihir seçimlerini iptal ediyorlar ve Tayyip Erdoğan'ın milletvekili bir an önce gelsin işin başına geçsin diye getiriyorlar. O arada işte Cumhuriyet mitikleri, o Cumhuriyet mitiklerinin bu taraftaki vay demek bunlar bizi bir türlü kabul etmeyecekler diye refleksi, Tayyip Erdoğan'ın dönüp zaten istediği bir şey, dönüp kendi tabanına bakın siz barışalım diyorsunuz ama onlar bizi kabul etmiyorlar diyebilecek bir malzeme. 2005-2007'ye kadar geliyoruz. Parti kapatma, orta kapatma yok. Tamamen muhafazakar kesimi biraz daha radikalleştirme çabası. 2009, Abdullah Gül... Ha bu arada Tayyip Erdoğan'ın önünü açanlar, Abdullah Gül'ün de Cumhurbaşkanı olmasını engellemeye çalışıyorlar. Çünkü amaç şu, AK Parti içerisinde muhtemel, yumuşak olabilecek, kavga, ayrımcı olmayacak, rejimle barışabilecek kim varsa tasfiye tasfi etmek de bir politika. Geliyoruz 2010'a kadar, böyle işte o kavga yüzde 49'lara çıkıyor. 2010 Ortadoğu'da mezhep savaşının olduğu bir dönemde adam köprü yapıyor. Bir bölgede Ortadoğu'da, Suriye'de, Irak'ta, Lübnan'da mezhep savaşının olduğu bir dönemde adam kalkıyor, köprünün adını Yavuz Selim koyuyor. Niye? Çünkü ayrıştırma temel politika, Ortadoğullaşma dediğim. Devam ediyor diyorlar ki, ha bu arada ben sordum kimin fikri bu Yavuz Selim? Niye? Delirdiniz mi? Yani bir insanın dönüp kendi ülkesinin bir kısım vatandaşlarını incitme pahasına isim mi yok? Yunus Emre koyarsın, Kanuni koyarsın, başka bir isim koyarsın. Çünkü dindarların itibar ettiği başka bir sürü padişah var. Kasten Yavuz Selim seçiliyor. Bunu Abdullah Gül'e sordum. Dedim ki niye Yavuz Selim koydunuz? Derdiniz neydi? Hiç mi düşünmediniz ya bu toplum bir kesmini incitiriz diye. Dedi ki vallahi ben dedi törende öğrendim Yavuz Selim olduğunu. Biz dedi normalde toplantıda Yunus Emre konuşmuştuk. Şimdi bir el Orada köprünün adını Yavuz Selim koyduruyor. Devam ediyoruz. Bir bakıyoruz. CHP'de bir genel başkan değişimi oluyor. Alevi inancına sahip bir siyasetçi CHP'nin genel başkanı oluyor. Devam ediyoruz. Gezi süreci oluyor. Nasıl oluyorsa oluyor. Milyonlarca insanın sokakta olduğu gezide sadece 7 tane Alevi çocuk öldürülüyor. Hani kursak, ya otursak desek ki arkadaş biz milyonlarca insanın arasında Alevi çocukları bulup öldüreceğiz desek teknik olarak başaramayız. Niye? Çünkü amaç ayrıştırmak. Olabildiğince ayrıştırmak. Devam ediyoruz. 2013, 2014'e geliyoruz. Diyorlar ki normalde Tayyip Erdoğan'ın oyu o dönemde 2014'te 35-36. Muhalefetin oyu kaç? %65. Hani tabiri caizse muhalefet birlik yapsa, ceketini koysalar seçimi kazanacaklar. Bir bakıyoruz bir Ekmelettin İhsanoğlu vakası çıkıyor. Nereden çıkıyormuş bunun da arka planını öğrendim. Önce Zaman Gazetesi'nin yayın yönetmeni, bizim şimdi FETÖ dediğimiz, Ekrem Dumanlı Bahçeli'ye öneriyor. Oyunu görüyorsunuz. Bahçeli gidip Kemal Bey'e öneriyor. Kemal Bey'i ikna ediyor ve Ekmelettin diye bir kimsenin tanımadığı, siyaset de bilmeyen bir adamı Tayyip Erdoğan'ın rahatça kaybedebileceği bir seçimde rakibini de ayarlıyorlar. Kimin olacağına. 2014. Diyorlar ki ya eğer muhalefet, böyle biraz film tadında anlatacağım size eğer muhalefet doğru düzgün bir aday çıkarırsa bizim senaryomuz sekteye uğrar. O yüzden bir şekilde muhalefeti doğru düzgün bir aday çıkarmaktan alıkoymamız lazım ve alıkoyuyorlar. Ekmelettin daha ilginç olanı söyleyeyim. Ekmelettin İhsanoğlu aday olduktan sonra kampanya yapmıyor kimse. Bırakıyorlar adamı tek başına. Bizim Özlem Gürses'le beraber iki tane gazeteci adamla Türkiye'yi dolaşıyor. Ne MHP var yanında ne de doğru düzgün CHP yanında var. Tayyip Erdoğan yeniden kazanıyor ve diyorlar ki evet senaryomuz devam ediyor. Geliyoruz 2015'e. 2015 Haziran seçimlerini kaybediyor. Hemen diyorlar ki olmaz. Bizim senaryomuza göre bu seçimin devam etmesi lazım. Yani bu adamın iktidarda kalması lazım. Diyorlar ki nasıl yapacağız? Biz bir sabah kalkıyoruz. 2002'de Erdoğan'ın yolunu açan Deniz Baykal yeniden sahneye çıkmış. Kalkmış, gitmiş, durduğu yerde güya bize söylenen CHP'ye rağmen köşkte Tayyip Bey'le görüşmüş. Halbuki Tayyip Bey hatırlıyorsunuz moral olarak çökmüş, psikoloji olarak çökmüş, seçimi kaybetmiş. Muhalefet kazanmış, yani en azından koalisyon kurma ihtimalini ele geçirmiş. Fakat bir sabah kalkıyoruz, Baykal durup dururken saraya gidip Tayyip Bey'le görüşmeye ihtiyacı hissetmiş. Tamam, gitmiş görüşmüş. Demişler ki devam etmesi lazım bu, bu, bu iktidarın devam etmesi lazım bizim senaryomuza göre. E nasıl yapacağız demiş Tayyip Erdoğan, biz hallederiz demişler. Nasıl? Bekle görürsün. Deniz Baykal oradan muhalefet toplanmış, gitmiş Bahçeli'ye demişler ki: "Ya arkadaş, gel sen iktidar ol. Sen hükümet kur, biz sana dışarıdan destek verelim." Seçim meydanında Erdoğan'a ağzına geleni söyleyen Bahçeli, "Yok abi ben iktidar olmak istemiyorum." demeye başlamış. "Hayır, illa da erken seçime gideceğiz." Muhalefet partisi ya. Nasıl olabilir diyorsun kendi kendine? Nasıl olabilir bir parti? Diğer partiler ya, gel kardeşim sen Hükümeti sen kur, biz sana dışarıdan destek verelim dedikleri aldı. Kabul etmemiş. Meclis başkanlığı seçimi olacak. Herkes şunu bekliyor. Muhalefet kazanabiliyor meclis başkanlığını. 2015. Diyoruz ki en azından meclisi muhalefet alırsa meclisin kontrolünü o zaman seçim kararı almakta zorlanabilirler. Bazı şeyler yapılabilir. Deniz Baykal bir sabah kalkmışız demiş ki ben adayım meclis başkanlığına. Ya bir dur. Bir muhalefet ortak bir aday çıkarsınlar. Kemal Bey'e bunu sordum. Bana rağmen yaptı dedi. Tamam Deniz Baykal gitmiş adaylığını ilan etmiş. Öbür taraftan da Ekmelettin İhsanoğlu da MHP'nin adayı olmuş. Sonra bunu da sonradan öğrendim. Ekmelettin İhsanoğlu gitmiş Bahçeli'ye demiş ki bari ben çekileyim de demiş adaylıktan Deniz Baykal kazansın da meclis başkanlığı muhalefete geçsin. Devlet Bahçeli demiş ki yok olmaz sen devam edeceksin. İkisi ayrı olduğu için meclis başkanlığını yeniden AK Parti kazanmış 2015'te. Ama demişler ki bu arada siz öyle Kürtlerle barışmaya çalışıyorsunuz. Bizim Orta Doğu ülkesi dediğimiz projeksiyonda Kürtlerle barış olmaz. Çünkü Orta Doğu olmanın temel vasıflarından üç ana direği var. Bir mezhep ön plana Alevilere dışlayarak, köprünün adını koymak gibi, Gezi'de öldürmek gibi dışlayarak bir Alevi toplum kesimini endişeye sevk etmek, korkutmak, ayrıştırmak. Diğer ayağı ne? Aynen Suriye'de, Irak'ta, Lübnan'da olduğu gibi ayrılıkçı bir Kürt hareketi kalması gerekiyor. Bir diğer ayağı neydi? İslamcılık yapan bir iktidar, dincilik diyelim. Demişler ki barış süreci olmaz. PKK'yı sahneye çağırmışlar, aynı el. Biz bir sabah kalkmışız PKK, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde özellik ilan etmiş. Bakın PKK dediğiniz 40 yıllık bir örgüt. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde özellik ilan etmek ne demek biliyor musunuz? İlkokul çocuğu bile yapmaz. Hani de, derler ki biz ülkenin yarısında özellik ilan ediyoruz, bunun savaşını veriyoruz. Bu bile anlaşılır bir şey. Ya al abi Diyarbakır Sur senin olsun desen ne yapacaksın bir mahallede? Güya özellik talebiyle savaş başlatmış, o kan revan, bir taraftan ışıt, seçimler tekrarlanmış. Adam bu sefer 49'la gelmiş. Demişler ki evet senaryomuz devam ediyor. Fakat demişler ki arkadaş bizim senaryomuza göre buranın tek adam rejimi olması lazım. Böyle parlamenter sistemde tek adam rejimi olmuyor. Tayyip Erdoğan demiş ki, e, benim buna gücüm yetmez ki, ben nasıl olacağım? Yani yapamam ki. Biz hallederiz demişler. Biz bir sabah kalkmışız, 15 Temmuz olmuş. 15 Temmuz olmuş, ertesi gün Tayyip Erdoğan fiili bir tek adam rejimi ilan etmiş. Demişler ki, Orta Doğu ülkesini yapmaya çalışıyoruz burayı. Buna en çok kim direnir? Ordu, generaller. O zaman bir Ergenekon ve Balyoz'la bunların da bir belini kıralım. Aradan onları da çıkaralım ki kimse direnç gösterecek, kimse kalmasın. Ergenekon Balyoz operasyonu başlamış. Memlekette ne kadar muhtemel gidişata hayır diyebilecek general varsa torbaya doldurulmuş ve ordunun beli kırılmış. Bu arada başka bir enteresan daha gelişme olmuş. Suriye sınırında mayın tarlası var biliyorsunuz. Mayın tarlası demişler ki yani Suriye sınırından geçişler olmasın diye mayın döşemişiz ya. İsrail haber göndermiş Türkiye'ye demiş ki ben bedava mayınları sökebilirim. Türkiye demiş ki yok hayır sana gerek yok biz sökeriz. O arada Suriye sınırındaki mayınları da sökmüşler. Niye? Çünkü bir sene sonra mülteci akını başlayacak. Hazırlık yapmamız lazım. Gelmişiz 2015'e. Tayyip Erdoğan yeniden kazanmış. 15 Temmuz o Temmuz olmuş. Fiili tek adam rejimi kurulmuş. Demişler ki arkadaş bu kimse bunlar? Bu filmi yazan ya bizim senaryomuza göre Kürtlerin ayrılıkçı kanadının daha baskın olması lazım. Dışarıda bir adam var bu süreci bozuyor. Habire barış diyor, habire dostluk diyor, yumuşak mesajlar veriyor. Kim o? Selahattin Demirtaş. Demişler ki bunun dışarıda kalması büyük bir sorun. Bunu içeri atmamız lazım. Çünkü ayrılıkçı damarın daha baskın olması gerekiyor. Nasıl yapacağız? Biz hallederiz demişler. Meclisteki bütün muhalefet partilerinin desteğiyle dokunulmazlıklar kaldırılmış. Selahattin Demirtaş da içeri atılmış. Gelmişiz 2017'ye. Demişler ki Bizim senaryomuza göre tek adam rejimi fiili olmakla yetmez. Bunu bir anayasal bütünlüğe kavuşma, kavuşturulması lazım. Çünkü ortada o ülkesi olması için burada bir otoriter yönetimin olması gerekiyor. Tayyip Erdoğan demiş ki: e, tamam da benim meclis çoğunluğum yetmiyor ki anayasayı değiştirmeye. Sen rahat ol biz hallederiz." demişler. Biz bir sabah kalkmışız, Devlet Bahçeli şöyle bir açıklama yapmış. "Getir rejimi değiştirelim." Daha önce yüzlerce konuşma yapmış. Deniz şey Devlet Bahçeli seni cumhurbaşkanı yaptırmayacağız diyen adam ne olmuşsa olmuş bir sabah kalkmış getir rejimi değiştirelim demiş ve pat rejimi de değiştirmişler. Aynen Irak'taki, aynen Suriye'deki gibi bir tek adam rejimi kurmuşlar. Devam ediyoruz. 2018 seçimine gelmişiz. 2018 seçiminde muhalefet ortak bir adayın üzerinde anlaşmış. Doğru yanlış buna ben girmiyorum. Ben sadece size duyduğum bildiklerimi anlatıyorum şu anda. Önce HDP gitmiş Abdullah Gül'e demiş ki eğer siz aday olursanız biz ittifaka girmeden de dışarıdan oy verebiliriz. Biz gözükmeyeceğiz ortalıkta. Sonra Meral Hanım gitmiş. Lütfen aday olun. Çünkü anket yaptırmışlar. AK Parti seçmenini Tayyip Erdoğan'dan ancak o dönemde, şimdiki için söylemiyorum, Abdullah Gül ile koparabiliyoruz. Ve şöyle anlaşmışlar. CHP, İyi Parti, Saadet Partisi ve dışarıdan HDP. Abdullah Gül'ü e ortak aday yapacaklar. Yanlarında CHP'li bakanlar, yardımcılar, İyi Partili bakanlar, yardımcılar iki yıllığına ülkeyi teslim alacak, sistemi değiştirecek, kenara çekilecek. Önemli olan bu yıkımı durdursun. Peki demişler ki filmi yazanlar olmaz bizim senaryomuza göre bu adamın devam etmesi lazım iktidarının. E, ne yapacağız? Önce Abdullah Gül'e içinizde bilirsiniz helikopterle Kurmay Başkanı'nı ve İbrahim Kalın'ı, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ı gönderiyorlar. Bir göz daha vermek üzere. Bu kamuoyuna yansıdı. Aslında bir darbe, tehdit. Ayağını dengel, aday olma. Abdullah Gül gelenlerle zaten tanışık olduğu için baya bir bağırıyor, çağırıyor. Bu yaptığınız utanmazlıktır, bunun ülkeye büyük bir zararı var, bu nasıl bir görüntüdür falan filan deyip gönderiyor. Bakıyorlar ki Abdullah Gül'ü vazgeçiremiyorlar. Kesin bilgi olarak paylaşıyorum. Akşam saat 9'da Genel merkezde Kemal Bey, Temel Bey, Meral Hanım anlaşıyorlar. Tamam, gül ortak aday yapıyoruz. Yanlarına bizim adamlarımızı yardımcı olarak koyuyoruz. Seçime gidiyoruz. Meral Hanım eve gidiyor. Sabah 9'da geldiğinde diyor ki ben yokum bu projede. Ortak aday ortadan kalkıyor. Ben aday olacağım dediği için ortak aday ihtimali ortadan kalkıyor. Tamam Abdullah ile karşı olabilir. Bunu anlarım. anlaşılır bir şey. Hatırlıyorsanız Abdullah Bey'in de ismi geçiyordu o zaman. Abdullah Latif Bey'den biliyorum kapıdan geri döndü. Abdullah Latif Bey'e demişlerdi ki seni aday yapıyoruz hazır ol diye. Nasıl olmuşsa olmuş son anda kim devreye girmişse CHP'de Muharrem İnce aday, İyi Parti'de Meral Hanım aday ve sonunda böyle bir şey. Ben senaryoyu okuyunca 2023'te de bunu Kemal Bey'e söylediğim için o akışa göre 2023'te de Kemal Bey'i aday olarak görüyorlar. Kazanır, kazanmaz, ihtimal, umarım kazanacak, umarım bir tartışma çıkmayacak. Ama bir oyun var, o oyunu bozmamız lazım. Peki ne yapacağız? Son 5 dakikada bunu söyleyeyim. Sizin tahmin ettiğinizden daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Biz toplumuz, 80 milyonuz, bu ülkenin sahibiyiz. Dindarı, Alevisi, Kürdü, Sünnisi hiç fark etmez. Dikkat ediyorsanız bakın artık siyaset ne üzerinden konuşuluyor? Filan aday olursa Sünniler oy vermez, filan aday olursa Kürtler oy vermez, filan aday olursa Dindarlar oy vermez, filan aday olur. Farkında olmadak olmadan Irak'a Suriye'ye dönmüş durumdayız. Siyaset artık bunun üzerinden. Şimdi geleyim. Siyaset bir çözüm üretemiyor. Çünkü bir şekilde kontrol ediliyorlar. İş bize düşüyor. Her birimizin bir Mustafa Kemal olmasına ihtiyaç var. Ne demek istiyorum? Bu her birimizin bir Mustafa Kemal olmasına ihtiyaç cümlesini sizin gönlünüzü okşamak için söylemedim. Çok bilerek söylediğim bir cümle. Nedir o? Ben sonradan Atatürk'ü anlayan biri olarak bir şey söyleyeyim. Her birimizin kafasında bir Atatürk vardır. Her birimiz Atatürk'ün bir özelliğini ön plana çıkarırız. En çok derler ki Atatürk'ün en önemli özelliği öngörülü olması. Bence o değil. En önemli özelliği cesareti, kararlılığı, risk alması, eyleme geçmesidir. O dönemde Atatürk gibi düşünen bir sürü insan vardı. Tevfik Fikret'inden Namık Kemal'ine. Ama bir kişi kalktı Erzurum'a gitti. 120 gün kaldı. O bir kişi oradan Sivas'a geçti. O bir kişi oradan Samsun'a geçti. Anadolu'yu örgütledi. Din, mezhep, kimlik ayrımını bir tarafa bıraktı. sarıklığı aldı. Kürdü aldı, Alevisini aldı, dindarını aldı, topladı, sevri yırttı, Lozan'ı masaya koydu. Eğer o cesareti, o kararlılığı gösterecek bireylere dönmezsek, Kimlik, mezhep, inanç bağlamından kendimizi çıkarmazsak, o Kürt, o Alevi, o Dindar, o başörtülü, bu Atatürkçü demekten kurtulamazsak, mevcut partilerin yapısının bir parçası olmaya devam edersek, buradan çıkamayız. Bizi Orta Doğulaştırmalarına müsaade etmememiz gerekiyor. Önce kendimizi değiştireceğiz. Birbiri, biz bu ülkenin orta, evladıyız. Bizim tek bir ortak paydamız var. İster Ermeni olalım, ister Kürt, ister Alevi olalım, ister Sünni ister ateist olalım, ister başka dinden fark etmez. 85 milyonun tek bir ortak değeri vardır. Bu ülkenin evladı olmaktır. Birbirimizle kader ortayız. Birimiz batarsak öbürümüz de batar. O yüzden lütfen lütfen bu mezhep, inanç, kimlik üzerinden bizi ayrıştırmalarına prim vermeyin. Vay Alevilik şöyle, vay dindarlık şöyle, vay Kürtlük böyle. Vay herkesin mutlu olduğu bir Türkiye'yi biz yaratabiliriz sesinizi yükseltin. 2023'te de aynen 2018'de, aynen 2015'te, aynen 2010'da, aynen 2002'de olduğu gibi bize bir tiyatro oynamalarına müsaade etmeyelim. Sesimizi yükseltelim çünkü biz ülkemize sahip çıkmazsak burayı Suriye yapacaklar, burayı Lübnan yapacaklar, burayı Irak yapacaklar. Lütfen bir süreliğine mezhebimizi, inancımızı, kimliğimizi kalbimize gömelim. Şurada taşımayalım. Bak ben buradan baktığımda hanginizin Alevi, hanginizin Sünni, hanginizin Dindar, hanginizin Ateist olduğunu bilmiyorum. Ben buradan baktığımda kader ortağı olduğum bu ülkenin evlatlarını görüyorum. İster inansın, ister inanmasın. İster başı açık olsun, ister başı kapalı olsun. İster Kürt olsun, ister bilmem Ermeni olsun. Biz kader ortağıyız, bu ülkenin evladıyız. Eğer biz birlik olmazsak çocuklarımıza yaşayacağı bir ülke bırakamayız. O yüzden tekrar söylüyorum. Son cümlem olarak her birimizin, her birimizin bir Mustafa Kemal beklemekten vazgeçin. Her birimizin bir Mustafa Kemal olması gerektiği bir dönemdeyiz. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.